Senin evlatlığa Feride'yi alsak ya. Bak bu sene bitiyormuş mektebi.
Kamuran'la evlenmeyecekler miydi onlar?
Anasının babasının arzusu o. Akıllı benim bacım. Aklınca kızı kimselere kaptırmayacak. Yeter bu zamana kadar babamın evinin sefasını sürdüğü. Azıcık da biz sürelim.
Ya otur gül gibi evinde işte. Ayrıca beni şu aile meselelerine bulaştırma.
Bulaştırıp ne yapıyoruz? Evlatına kısmet bakıyoruz, fena mı?
Ya ne demezsin.
Sen beni dinle. Bu akşam yemeğe alalım İsa'yı. Gençler tanışsın, kaynaşsın.
Olur, çağırırım. Müsaitse gelir.
Anne, bak Kamran gelmiş.
Müjgan. Bağırma.
Hoş geldin Kamran.
Aşk olsun, uyandıracaksın herkesi.
Of Müjgan abla ya.
Emrivaki yapıyorum. Oh iyi yapıyorum. Ne öyle hırsız gibi kapılarda, pencerelerde?
Kamran.
Hoş geldin Civan.
Ah, teyze. Enişte.
Hoş geldin, hoş geldin.
Doldurayım mı bardaktan?
Civan sen neyle geldin? Bu saatte vapur yok ki.
Ben zaten buradaydım enişte. Bir arkadaşım var burada. Onda kalıyordum. Oradan geldim.
Kimmiş bu arkadaş? Sakın Suzi Hanım olmasın.
Suzi?
Hı?
Suzi kim teyze, tanımıyorum.
O seni pek tanıyor ama. Alıyorum haberlerinizi. Neriman Hanım'la seni.
Enişte.
Efendim canım.
Siz giderken ben de sizinle çıkabilir miyim?
Tabii.
Adamın işi var Feride. Sen nereye gidiyorsun?
Dedeye uğrayacağım. Nermin oradaymış. Getireyim.
Hadi o zaman. Hadi bakalım.
Aziz Bey akşama gecikme, misafir var. Feride sen de çok oyalanma.
Tamam tamam hadi. Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle. Güle güle.
Görüşürüz.
Kardeşin evleniyor diye duydum.
Öyle kısmetse.
Hayırlı uğurlu olsun. Hekimmiş, ahbabınmış damat.
Aynı hastanede birlikte çalışıyoruz.
Kardeşine iyi kısmet bulmuşsun. Darısı Feride'nin başına.
Feride'nin daha mektebi var.
Ne olacak çocuğum? Nişanlanır, mektep bitince evlenir. Çıkarsa tabii hayırlısıyla biri. Bizim kız biraz malum deli bozuk. Zor onu kocaya vermek. Artık bulduğumuzu bırakmayacağız, ne yapalım?
Feride'nin öyle koca aramak gibi derdi yok teyze. Aklı fikri ilim irfan öğrenmekte. Başka da bir tasası yok. Siz merak buyurmayın.
Siz zamane gençleri ilim karın doyurur sanıyorsunuz. Neyse ki biz varız başınızda yol yordam gösterecek, bu işleri öğretecek. Annen kızıyla ilgilensin, ben Feride'yle ilgilenirim. Genç, çok yakışıklı bir zabit var. Eniştenin evlatlığı. Tam Feride'nin dengi. Akşama yemeğe çağırdım.
Lüzumsuz bir davet olmuş teyze. Kızın aklına olmayacak şeylere sokmayın lütfen. Teessüf ederim. Neyse ben biraz yürüyeceğim.
Buna ne oluyor ayol?
Ben de Kamran'a eşlik edeyim anne.
Bak, bu taş iyi seker. Al bunu. Şimdi elini serbest bırak. At şimdi.
Sevmedim ben bu oyun Çalıkuşu. Elim senle oynayalım.
Peki. Elim sende.
Elim sende.
Elim sende.
Gel buraya Çalıkuşu. Ben oraya gelmek istemiyorum. Ne olur hadi.
Yolunuzu mu kaybettiniz küçük hanım?
Ne münasebet. Ben buraları avucumun içi gibi bilirim.
Öyle mi? Ben de bilirim. Hiç tesadüf etmedik oysa.
Kısmet. İyi günler.
Keşke yarın yine tesadüf etsek.
Sanmam. Hiç de sevmem tesadüfleri.
Tamam. Tesadüf etmeyelim o halde. Randevulaşalım.
Vaktinize yazık olur.
Bilakis sizi beklemek kadar vaktimi zenginleştirecek başka bir şey olamaz. Geleceğinizi ümit ediyorum.
Tavsiye etmem. Bir arkadaşımın arkadaşı dün gece aynı ümit yüzünden donma tehlikesi atlattı. Bütün gece kızı beklemiş. Soğukta, evinin önünde, sabaha kadar.
Arkadaşınız hayli şanslı bir hanımmış.
Nereden biliyorsun şanslı olduğunu?
Çünkü aşkına kavuşmuş. Bundan hala şans mı olur?
Bir şey bildiğiniz falan yok. Onlar küs, kavgalı. Aralarında öyle bir şeyin olması mümkün bile değil. Çok zor.
Zorlukları, engelleri bilemem. Ama onlar kalpleriyle kavuşmuşlar birbirlerine. Geriye itiraf edip kabullenmeleri kalıyor.
Aman bize ne?
Bari adınızı bahşetseydiniz. Size sesleniyorlar galiba.
Yok. Feride bizim ufaklık. Küçük haylaz bir kız çocuğu. Feride o, ben değilim.
Peki ya siz? Sizin bir adınız yok mu?
Ben? Benim adım Marika.
Memnun oldum Marika.
Feride! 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 Feride!
Alem kızsın Feride. Niye adını bağırıyorsun?
Yeni oyun mu?
Yeni oyun. Kendimi kaybettim, hükümsüzdür oyunu.
Hadi bana öğret de oynayalım.
Hadi sen biraz kendi kendine oyna. Bizim Feride ile işimiz var. Perişan halde. Hadi konuşun halledin lütfen.
İstemiyorum.
Bak yoksa seni zorla kucaklayıp götürecek, millete rezil olacaksınız. Gözü dönmüş büsbütün. Hadi lütfen vukuat çıkmasın.
Peki, tamam. Ayakkabımın bağcığı açılmış, onu bağlayayım, geliyorum.
İyi peki.
Oynama. Kör düğüm olur, çözemezsin sonra.
Çözülmüş, bağlamayayım mı?
Gel ben bağlarım. Feride. Feride.
Bağcıklarım.
Acele etme. Yavaş yavaş, sindire sindire.
Hay hay efendim. Hay hay.
Çekilebilirsin. Ne yaptın? Üf, Kamran! Çöz şunu. Çöz dedim.
Sana oynama kör düğüm olursun demiştim.
Aman ne sevimli.
Sevimsiz. Seninle bu son yaşadıklarımız gerçekten sevimsiz Feride. Ben seni nasıl dinlediysem sen de beni dinlemek zorundasın.
Dinlenecek bir şey yok. Her anında, her saniyesinde yanındaydım. Daha fazla konuşup birbirimizi kırmanın bir anlamı yok. Senin de anlatacak hiçbir şeyin yok Kamran. İnan bana. Boş yere geldim buraya.
Haklısın Feride. Aynı şeyleri konuşup birbirimizi üzmeyelim. Ben buraya sana bir şey vermek için geldim. Bende sana ait olan bir şey var.
Neymiş o?
Kalbim.
Peki. İyi. Ver madem. Sen nasılsa yerine patates koyarak da idare edersin.
Sayende pattize döndü zaten.
Al. Bunun içine soyarsın. Sındır.
Feride bu ne hal?
Arkadaşlarla oynuyorduk da.
Rica ederim Feride, hareketlerine çeki düzen ver artık. Genç kızsın sen. Hemen banyoya gir, temizlen paklan, en güzel elbiseni giy. Çok güzel görmek istiyorum seni bu akşam.
Peki. Kalbiymiş. Sende kalp ne arar, ne işe yarar? Sıntır, kara çiyan.
Kuzu, neydi sahilde o halleriniz? Gülmekten karnıma ağrılar girdi. Alemsin Feride.
Alemi Müjgan abla. Ruhlar alemiymiş şu an.
Baksana sen bana. Ne oldu? Ne dedi sana bu kadar üzüldün?
Kamran işte. Hep önce böyle güzel güzel laflar ediyor. Aklımı çeliyor. Bana söylüyor sanıyorum. Sonra hemen arkasından başka bir şey çıkıyor. Yok aşığı Neriman'a söylüyormuş da. Yok şaka yapıyormuş da bilmem ne. Oh ettim ama. Bu sefer hiç üstüme alınmadım. Pabucumu da o yüzden bıraktım. Pabucumu anlatsın diye. Sıntır, kandırıcı.
Eyvah, sen ne yaptın Feride?
Ne yaptım? Çok iyi yaptım.
Geçen seferkileri bilmiyorum ama bu sefer sana söylüyordu Feride. Ayol bu Kamran senin gözünde büsbütün yalancı çobana dönmüş. Mecnun olup çöle düşse yine inanmayacaksın seni sevdiğine.
Bak, seni de kandırmış işte. Hani bu fareler varmış ya, insanların burnunu üfleyip uyuşturup yiyormuş. Kamran da aynı öyle. İnsanları üfleyip uyuşturuyor. Bilhassa kadınları. Ama beni kandıramayacak.
Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun?
Akşama misafir varmış. Teyzem düzenli tertibi çıkarsın dedi.
Ha. O halde hiç gerek yok. Sen her halinde güzelsin.
Tekirdağ'ın havası senin gözlerine iyi gelmiyor anlaşılan. Verir misin elbisemi?
Hayır vermem.
Kamran ver şunu dedim.
Hayır bırak.
Aa ver!
Beğendin mi yaptığını?
Beğendim. Hatta bayıldım. Feride, ne olur gidelim. İstanbul'a gidelim. Çok sıkıldım ben burada.
Gitmeyeceğim. Ben iznimi burada geçireceğim. Ama sen gidersen memnun olurum.
Gidemem. Ben sensiz hiçbir yere gidemem.
Ben de seninle şuradan şuraya gidemem.
Bana o kadar güvenmiyorsun yani.
Güvenmiyorum. Sen de bana güvenmiyorsun. Her şey karşılıklı.
Her şey.
Her şey. Sındır.
Çok güzel oldu. Bak böyle temiz pak gezince ne güzel oluyorsun hanım hanımcık. Geldiler.
Sen nereye gidiyorsun?
Misafir karşılamaya.
Onlar ev sahibinin işi. Burada kendi evindeymiş gibi davranmayı bırak.
İstesem de davranamam zaten. Zira öyle hissetmiyorum.
Ha şöyle. Biz burada misafiriz. Ona göre davranalım. Hatta yemekte de fazla vakit kaybetmeyelim. Yiyelim yemeğimizi, bahçeye çıkalım. Ya da sen uyu.
Çok hevesliysen sen uyuyabilirsin. Ben oturacağım.
Hey, hoş geldin oğlum.
Oo Ayşe anne, mis gibi kokular geliyor burnuma.
Görsen ne mis şeyler hazırlattım sana. Gel hadi gel. Buradan hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
İyi akşamlar. Ben İsa.
Yeğenimi takdim edeyim, Feride.
Öyle mi? Benim de Feride adında bir tanıdığım var.
Bizimki olmasın sakın.
Yok canım, daha neler. Tanışıyor musunuz evvelinden?
Yok. Benim Feride'm küçük, haylaz maylaz bir kız çocuğu. Memnun oldum.
Ben de memnun.
Kamran ben.
Feride Fransız mektebinde okuyor biliyor musun İsa?
Le français est une langue merveilleuse.
Oui, c'est que la poésie.
Je peux parler avec vous jusqu'au matin. Ensuite, il peut me dire quelque chose. Au sujet de la sirène, Marika.
Donc, une sirène. Qui est Marika Feride?
C'est le secret de Mademoiselle Feride, Emma.
Artık sır kalmadı birader. Kendi lisanımızı konuşsak da masadakilere de saygısızlık olmasa.
Haklısınız. Sevdiğim, özlediğim bir lisandı. Umarım saygısızlık etmemişizdir.
Yok canım, çok güzel konuşuyorsunuz. Kulağa şiir gibi geliyor.
Ey İsa kardeşim, madem eniştemin bu kadar yakınısın, biz daha evvel niye tanışmadık?
İsa 13'ünden beri bizim yanımızda. Babamların evinde onlara yarenlik ediyordu.
Ah, bu sabah oradaydım Nermin'i almak için.
Bir şey konuşuyoruz Feride.
Pardon.
Anlayacağınız Kamran Bey, Ahmet dede nereye ben oraya. Son 5 yılımı da Beyrut'ta geçirdim.
Beyrut'ta mı?
Biliyor musunuz Beyrut'u? Pek hoş anılarınız yok galiba.
Bir hatırlayabilsem eminim en güzel anılarımdır. Benim için yorucu bir gündü.
Daha tatlılar servis edilmedi kızım.
Size afiyet olsun teyze. Tanıştığımıza memnun oldum İsa Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yemezler küçük hanım.
Ufak atsam?
Anca çocuklar yer. <laughs> Sana keyfini yerine getirecek bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Kamran seni deliler gibi kıskanıyor Feride.
O hep kıskanç. Kendiyle alakalı. Benimle alakası yok.
Her şeye ben sahip olayım. Dünya benim etrafımda dönsün. Dengesini bozacak bir şey olunca da öyle çıldırıyor işte. İsa Bey geldi, bir muhabbete giremedi, delirdi.
Çok safsın Feride. Kamran seni İsa'dan kıskandı.
Beter olsun. Umurumda bile değil.
Ama sizi barıştırmamı istiyor.
Müjgan abla sakın. Rica ederim sakın böyle bir şey yapma. Ben çok iyiyim böyle. Kafam rahat hiç değilse.
Vallahi ben sana sormadan tamam dedim bile. Zaten gündüz sahilde de atlattın beni, artık olmaz. Sabah halledeceksiniz bu meseleyi. Bak konuşacaksınız diyorsan konuşacaksınız. Tamam mı, o kadar. Hadi Allah rahatlık versin.
Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Çık dışarı.
Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Ben de Nermin'le saklambaç oynuyordum da.
Nermin bahçede şu an.
Ya. Bak sen Haylaz'a, ta oraya mı koşmuş? Ben onu bir sobeleyip geleyim.
<laughs> Vallahi işin zor Kamran.
Böyle yapınca emin olamıyorum. Beni istediğine emin misin?
Seni ister mi istemez mi bilemem. Lakin seni seviyor. Bir bildiğim o.
Peki ya yanılıyorsan? O zaman benimle öyle bir dalga geçer ki. Bunu düşünmek dahi istemiyorum.
Ne olur Kamran, ne kaybedersin? Asıl siz böyle korktukça birbirinizi kaybediyorsunuz, haberiniz yok.
Haklısın. Çok asi, çok inatçı.
Bana bak, sen korkuyor musun yoksa? Hı?
Ne münasebet.
E hadi bakalım göster o zaman o cesur yüreğini.
Bilhassa sahilimizi gör istedim kuzum. Benim evim hemen şurası. Sana nefis bir kahvaltı hazırlatacağım.
Mersi Suzi Hanımcığım.
Ayşe Hanımların evi de orada. Kamran'ların teyzesi.
Öyle mi? Tanışmak isterim bir ara.
E gel tanıştırayım istiyorsan. Bir kahve içer oradan geçeriz.
Ayıp olmasın habersiz.
Yok canım ne ayıbı, gel hadi.